Peşinden koşmayı bırak. Yayını sonuna kadar ger, sonra sal. Göreceksin. Ok değil, hayatının aşkı senin hayatına doğru bütün sevgisiyle kanatlanıp uçacak. Attığın her mesaj, kafanda çevirdiğin her sahne, deli gibi tekrar ettiğin her olumlama aslında çoktan sana ait olan bir şeyi kovalamaktan başka bir şey değildi. Bu gece oyunu tersine çeviriyoruz. İpi bıraktığın an ok salt ivme ile hedefi bulur. Tuhaf mı geliyor? Harika. Paradoks, evrenin en sevdiği kestirme yoldur. Ekranı terk etme. Çünkü birkaç dakika içinde bırakmak neden en yüksek manyetik komut ve o tutkuyu kaybetmeden nasıl bırakılır hepsini öğreneceksin. Birinci efsane. Her saniye düşünmezsem elimden kaçar. HeartMath Enstitüsü'nün deneyleri tam tersini gösterdi. Denekler kalp-beyin uyumuna geçtiğinde niyetlerinin yaydığı elektromanyetik alan yüzde yüz kırk güçlendi. Takıntı sinyali bozar. Huzurlu odak sinyali megafona çevirir. Efsane iki. Bırakmak ilgisiz kalmaktır. Neville Goddard'ın cevabı net. Gerçek dua, dileğin gerçekleştiğini hissetmek ve sonra eylemi unutmak. Unutmak vurdum duymazlık değil, özgüvende zirvedir. Oldu deyip perdeyi kapatan oyuncu gibi sahneden çekilirsin. Efsane üç. Bilimle spiritüellik yan yana durmaz. Davranış sinir bilimi aksini söylüyor. Stanford'dan Doktor Andrew Huberman'ın ekibi dopaminin en yüksek sıçramayı çaba bittiği an yaptığını kanıtladı. Bıraktığın saniyede beyin bu hedef değerli damgasını vurur ve seni ona zahmetsizce ulaştıracak rotalar bulur. Efsane dört. Bunu bir tek Neville söyler. Abraham Hicks de aynı koroda. Bekleyişin rahatlığı titreşimsel anahtardır. Bekle ve nefes ver. O rahat boşluk arzularını kendine çeken yer çekimi gibidir. Takıntı eşittir direnç. Bırakmak ise roket yakıtı. Videonun sonunda hayalini kaybetmeden ruhundaki ağırlığı nasıl bırakırsın öğrenecek, dileğinin bumerang gibi nasıl ışık hızında geri döndüğüne tanık olacaksın.
Paradoksu üç net punch ile ispatlayalım. Laboratuvardan gelen veri mistiklerin yankısıyla birleşiyor. bir. Ödül beklenti hatası. Beynin tam bir dopamin kumarbazıdır. Sürekli mesaj attığında sonucun ne olacağı bellidir. Dopamin düz çizgi haline alır. Ama sen enerjisel bağlantıyı kestiğin anda o kişinin tarafında belirsizlik doğar. Ödül devreleri alev alır. O telefonu açıp yenilemeye, eski mesajlarınızı yeniden okumaya, en sonunda da yazmaya zorlanır. Ruhani ikizi Neville buna sonda yaşamak der. Olmuş gibi davran. Sessizliğin getirisini onun zihni kovalasın. Psikolojik tepki yani reactance. İnsan özgürlüğünü geri almak için programlanmıştır. Enerjin geri çekildiğinde bilinç dışı giriş reddedildi sinyali alır. Tepki devreye girer. İlgine ulaşmak birden kıymet biçilemez hale gelir. Bunun ruhani ikizi Lao Tzu'nun Wu Wei'si. Sen çekil, dünya üzerine koşar. Sessizliğin onu binlerce kelimeden daha çok çeker. üç. Vakum Kanunu. Doğa boşluğu sevmez. Rafı boşalt, toz doldurur. Titreşimini boşalt, dileğin doldurur. Takıntılı kontrolü, sürekli kontrolü, senaryo yazmayı bıraktığında evrende bir vakum açarsın. O boşluğu evren hızla senin hayalinle tıkar. Ruhani ikizi Florence Scovel Shinn der ki, teslimiyet köprüyü kurar. Boşluk bırak. Gerçeklik tam düşündüğün parça ile gelir. Bu üç kuvveti birleştir, bırakmak pasiflik olmaktan çıkar. Yaşamayı arzu ettiğin gerçekliğe karşı hesaplı bir manyetik atağa dönüşür. Şimdi sırada teoriyi bu gece uygulayabileceğin cep boy bir ritüele çevirmek var. Olmuş farz et, sonra sal gitsin. Neville bu davulu her seferinde aynı ritimle çalar. Dileğin gerçekleşmiş gibi hisset. Nasıl kısmını bırak. Duyguyu tut. Sonucu sıkı tutuşu bırak. Doğu öğretileri de aynı şeyi söyler. Karma Yoga der ki, elinden geleni yap, sonucu ilahi olana teslim et. Senin şeridin eylem, evreninki sonuç. Hareket teslimi, teslimiyet katlanmış getiriyi doğurur.
Hayalini satın al tuşuna bastığın koca bir sipariş gibi düşün. Kargo deposunun önünde volta atıp müşteri hizmetlerini arayıp duruyor musun? Tabii ki hayır. Kahveni alır, rahatlarsın. Çünkü kamyon çoktan yola çıktı. Sipariş takip numarası ne mi? İçindeki sağlam emin olma hali. Detaylara tutunmamak ilgisizlik değil, inancın en gür halidir. Göndere bastıktan sonra gelen sessizlik, tamamdır, ilgileniliyor der. O sessizlik, milyon tane kaygılı yenileme hareketinden daha yüksek sesle titreşir kuantum sahnesinde. Formül basit. Oldu, kabul et. Bir kere net, temiz adım at. Bırak. Teslimat onayını evrene bırak. Bu özgürlüğü iliklerinde hissetmeye hazır mısın? Tam bir dakika sonra mini sal gitsin ritüeline giriyoruz. Mum yok, kristal yok. Sadece bir kalem, tek bir nefes döngüsü ve hayatının en hızlı teslim anahtarı. Küçük bir kağıt parçası kap. Yeni müzikle birlikte başlıyoruz. Dik otur. Ayak tabanların yere bassın. Elinde kalemin hazır. Dört sayıda nefes al. İki tut. Altı sayıda bırak. Yeniden. Alırken sükunet, tutarken güven, verirken kontrolü serbest bırak. Bir kez daha. Her hücren bırakmanın ritmini ezberlesin. Kağıda şimdiki zamanda tek bir net cümle yaz. Onun sevgi dolu mesajıyla uyanıyorum. Hepsi bu. Paragraflara yalvarmaya gerek yok. Kağıdı bir kez katla. Mühürlü mektup gibi niyet kilitlensin. Çekmeceyi kaydır ve bilinçli bir hareketle kapa. Artık o çekmece kozmik kargo şuben. Evren ise kurye.
Sonraki nefeste fısılda. Paketlendi. Bir sonraki verişte yola çıktı. Üçüncü nefes tamamlanırken teslim edildi. Her kelimenin omuzlarından yükü alıp evrenin bandına bıraktığını hisset. Ve devir teslim tamam. Senin görevin bitti. Gerçeklik yolda. Çekmece kapalı, kalbin açık kalsın. Şimdi bu teslimiyeti yarının her saatine sabitleyeceğimiz bölüme geçiyoruz. Son bir derin nefes al. Verirken çekmecenin kuantum depoda klik diye kapandığını hayal et. Göğsüne yerleşen o sakin emin olma halini hisset. Teslimat mühürlendi. Sessizlikte dinlen. Evren senin adına çalışıyor. Sesimi yeniden duyduğunda yumuşak bir nefes al. Parmaklarını oynat, gözlerini aç ve odanın nasıl hafiflediğine dikkat et. Devir teslimin kanıtı bu. Şimdi bu rahatlığı koru. Birazdan bu sal gitsin stratejisinin gerçek hayattaki kanıtlarına dalıyoruz.
Bu yöntem mikrofonumun ötesinde de çalışıyor mu? Gel, topluluğumuzdan üç tane jet hızlı başarı öyküsüne bakalım. İsim yok, sadece sonuç var. Bu abonemiz Montenegro yani Karadağ'da yaşıyordu. Telefonu kurcalamayı bıraktım. Çekmece ritüelini yaptım. Dağa doğru yürüyüşe çıktım. kırk sekiz saat sonra bum, cevapsız arama ve seni aklımdan çıkaramıyorum diye başlayan bir sesli mesaj. Bir diğeri, gece on ikide bildirimleri sessize aldım. Paketlendi, yola çıktı, teslim diye fısıldadım ve uyudum. Sabah yedide zili çalan kapıda o. Elinde kahve, konuşmamız lazım, iyi bir şey. Sohbeti arşivledim. Uygulamayı sildim. Yoga yaptım. Üç gün sonra Instagram D M'i. Sohbetlerimizi özledim. Müsaitsen konuşalım mı? Deseni gördün mü? Hepsi aynı formülle uçuşa geçti. Niyet, çekmece, bırak. Sıra sende. Ok yarı yoldayken ipi tekrar sıkma. Bir sonraki bölümde gün boyu bu teslimiyeti koruman için günlük bağlantı kontrol listesi geliyor. Teslimiyet, çekmeceyi kapatıp biten tek seferlik bir hareket değil. Gün boyu yeniden çaldığım bir ritimdir. Bu ritmi sabitlemek için üç mikro alışkanlık yeter. bir. Güne kazandım gülüşüyle başla. Telefonun kilidini kaydırmadan önce dudak kenarlarını hafifçe yukarı çek. iki saniyelik bu tebessüm bedenine biyokimyasal bir mesaj yollar. Sonuç garanti. Bu kesinlik dalgası evrenin sıradaki tüm bildirimlerine yayılır. iki. Kontrol hissi gelince üç dakikalık yürüyüş. Bir bakayım mı, yazayım mı? Dürtüsü mü bastı? Ayağa kalk, dışarı çık ya da koridorda yüz seksen saniye yürü. Hareket stres kortizolünü yakar ve yerine eminlik kimyası, dopamini yükler. Geri döndüğünde dürtü sönmüş olur. Mesajın gelebileceği boşluğu temizlemişsindir. üç. Gece kapanışı. üç şükür cümlesi. Işıkları kapatmadan önce bugünden sevdiğin üç şeyi yaz. Tekrar yok, düzeltme yok. Şükran zaten sahip olma frekansıdır. Uyurken direnci sıfıra indirir. Ekstra güç, bu satırları katlanmış dilek kağıdının arkasına not et. Şükran niyetini sarıp sarmalasın.
Bu üç çıpayı yirmi dört saat döngüsünde tekrarla. Yaydığın sükuneti doldurmak için gerçekliğin nasıl yarıştığını izle. Şimdi sırada yorumlara makas emojisi bırakıp enerjik bağını kesmek ve hangi videonun sal gitsin momentumunu roketleyeceğini görmek var. Bırakmayı mühürlemeye hazır mısın? Yorumlara tek bir makas bırak. O dijital makas tutunma bağını kesiyor. Her makas özgürlük alanını büyütür. Enerji birikince dileğin bumerang gibi sana geri döner. Beklerken ivmeye mi ihtiyacın var? Gece boyu turbo için açıklamadaki bunu izledikten sonra seni derinden sevmeye başlayacak videosuna göz at. Ya da anında kanıt istersen bir dakikada seni arayacak seçeneğine tıkla. Bugünün dersiyle üst üste çalıştır. Bak evren hız sınırlarını nasıl zorluyor. Başarı ekran görüntünü al. O anı kendin için ölümsüzleştir. Her oldu yorumu altında seni alkışlıyor olacağım. Şimdilik çekmeceyi kapat, gülümsemeni açık tut. Gerisini hayat sana teslim edecek.